Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Utku. Utku'nun Çılgın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 41 taşım var. Şurada kademe atladım. Mega aldım. Bir şey çıkmadı ama ne yapıyoruz? Bu kadar taşımla beraber sizce ne yapacağız? Karakter maxlayacağız. Piper Max diyoruz ve yaşasın ve wow. Daha arkadaşlar 5K'da Piper Max diyorum. 5K'da. Şöyle kulübümüze gelin, 17 kişiyiz. Piper'i. Abi şurada niye hemen düzeltiyor ya? Maxladım. Ben de düzeltiyorum. Arkadaşlar sizce Yarem demiş ki mal minnoş, sonra minnoş kulüpten çıkmış. Sizce Yarem'i atayım mı atmayayım mı? Siz yorumlarda belirleyin. Kulüpte küfür ediyor. Bakın abi okuyun. Video çekilir, vs atılır, çık gir, üyeleri atma. Küfür, tehdit, eğlenmek. Argo ile gelen kargo ile gider. Siz belirleyin bunu. Ve Piper Maxlamadı, fake attım, şaka. Aynı Tıknazları'ndaki gibi. Max, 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 Maxladım. Piper kanka seni maxladı. Teşekkürler Lotku. Maksimumla ben çaldırın. Arkadaşlar ben maksimum. Gördüğünüz gibi Piper'ı maxladık. Max haliyle bir maç atalım arkadaşlar. Max haliyle. Bakalım max hali kaç vuruyor. Gel lan, ben max'ım. Şimdi maxlandım. Arkadaşlar bir de ben koltuğu bugün 500 kupa yaptım. Alihan arkadaşım sayesinde o birazcık yardım etti ama. Gerisini ben tamamladım. Kaç vuruyor lan? Göremiyorum ki. Adam gelecek diye korkuyorum. Paypoşum ben. Rosa'ya aksesuarımı denemek istiyorum. Hadi be. Yanlış yere sıktım. Rosa yenge ben senin duvarını kıram. Saklan ama. Yani duvar arkasına geçeyim mi o? Hop. 2020 hey.
Dynamike. Salar mısın beni? Bak. Allah, kaç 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 kaç. Kaç abi. Max haliyle güzel arkadaşlar. Hadi bakayım. Ne yapacaksınız? Bacanaklar. Tamam, sen de timiz. Beni satmayaydı o. Bak, ben de takım olmaman gerekiyor. Ben satıcıyımdır. Haydi hayırlısı. Hadi be, neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olun, like atın. Dediğim gibi yarın atayım mı atmayayım mı? Çünkü bakın küfür yok abi. Sonra da üye kupası düşecek diye korkuyorum. Türkiye'ye girmek istiyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Karar sizin.